Arkadaşlar, bugün Monster High açıyoruz. Nereden açıldığını bilmiyorum. Şu dördü var. Şunlardan. Şunlardan. Açıyoruz. Oo, açılmıyor. Oo. Oo. Açılmıyor. Maalesef açılmıyor. Videoya son vermemiz gerekiyor. Üf, çıldıracağım. Bir de şeyi açamıyordum. Adopt Me'yi açamıyordum. Şimdi bu başıma çıktı. Açamıyorum. Şu oyuncakları böyle yapmasalar ne olurdu ya? Gerçekten böyle yapmasalar ne olurdu? Ne olurdu? Ha, açtım, açtım. Böyle. Ben şu mumya kızın açılmasını istiyorum. Siz hangisinin açılmasını istiyorsanız yorumlara yazın da bu nasıl düştü? Neyse, düştü işte bir şey. Ha, böyle açacağız. Çok güzel. Bir anda düştü, çok korktum. Nasıl açıyoruz bunu? Ha, böyle. Aa, bir ipucu. Bunda da bir ipucu. Nasıl bir ipucu? Yarasalı bir şey ama mor. O yüzden kurt da olabilir. Kesin kurt, kesin kurt. Tırmıkla böyle bir değişik bir ayakkabı çıktı. Kesin kurt. Şey çıktı şöyle. Şöyle bir şey çıktı. Ben bunu çok sevdim ya. Şeylerle göstereyim, ipuçlarıyla. Kesin kurt. Bu da olur ya, kurt da güzel. Kurtu hatırlayamazsanız bu. Ay, şundan göstereyim. Şu. Al, açmayalım hemen. Şey alalım önce. Yanlışlıkla açıldı. Yok.
Güzel. Şimdi açalım. Bu da açıldı. Oo, çok güzel. Şimdi alalım diyeceğim de. Bak arkadaşlar, önce bunları açalım. Paketli. Ay tam çıktı çıktı. Öncelikle bunu açalım. Ne çıkacak? Ayakkabı. Uyku bandı. Çok tatlı bu. Bakın dişleri var minik, çok tatlı. Ayakkabı. Tarak. Çok tatlı. Bir de güneş kremi. Güneş kremi değil, yüz kremi. Şimdi ikinci paket. Acayip tatlı. Ona bir oyuncak. Çok tatlı. Bu hayvanı mı oyuncağım diye nasıl anlayacak diyorsanız şurada bir etiket var. Kesin oyuncak, peluş oyuncak. Şimdi çıkaralım. Nasıl çıkaracağım? Makas. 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 Şu anda size gösteremeyeceğim çünkü böyle yapmak daha zor. Şunları hemen keseyim, ondan sonra göstereceğim. Sizi beklet. Tadam. Saçında da var. Saçında da mı var? Evet, kutusu böyle. Çok güzel resimlerle dolu. Şurada bir yazı var. Anlamadım İngilizce. Yani İngilizce biliyorum da o kadar da okuyamam. Evet ve tada, tada. Çok güzel değil mi? Şimdi giydirelim. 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 Giydirdim. Burada oyuncağı. <laughs> Burada tarağı. Burada da krem. Ay tutamıyorum. Kremi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ay ay ay.